Kendi kendinizi hiç engellediğiniz, demoralize ederek başarısızlığa sürüklediğiniz oldu mu? Hiçbir dış etken olmadan sadece düşüncelerinizle kendinize engeller yarattınız mı? Psikolojide bu duruma kendini sabote etme deniyor. İnsan nasıl kendi başarısızlığını hedefler, öyle değil mi? Nasıl olduğunu birinci ağızdan, alanında uzman bir psikiyatrdan dinleyeceğiz. Profesör Nesrin Dilbaz'la kendini sabote etmeyi konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Nedir kendini sabote etmek hocam?
Evet, aslında hani kelime anlamına baktığımızda çok içinde anlamını da taşıyor. Yani kendimizi fiziksel, ruhsal ya da duygusal olarak tahrip etmek anlamına geliyor. Aslında özetle şöyle, bireysel amaçlarımız ya da değerlerimizi zayıflatarak kendi başarımızı ve iyilik halimizi engellemek. Böylelikle kendimizi sabote etmiş oluyoruz.
İnsanın kendini sabote etmesi günlük hayatta pek duyduğumuz bir kavram değil ama aslında çok kullanılan bir yöntem galiba. Örnek verebilir misiniz? Hangi davranışları kendini sabote etme olarak tanımlayabiliriz?
Tabii ki e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bunu insan e, bilerek yapmıyor. Bu tamamen bilinç dışı olarak ortaya çıkıyor. Hatta Jung'un çok güzel bir kavramı var bununla ilgili. Yani bir şekilde bu bizim bir gölgemiz gibi düşünün. Aslında bilinç dışı bizim bilinçaltımız, bizim bir gölgemiz. Yani bizim kişiliğimizin bir parçası. Ama öyle bazen olumlu bazen de olumsuz şeyler taşıyor ki bunlar aslında bizim bilincimizi, yani egomuzu ya da bizim benliğimizle zaman zaman çatışabiliyor. Yani zaman zaman çatışarak bizim yapmak istediklerimizi farkında olmadan engellemiş olmamızı sağlıyor. Yani mesela neden sabote ediyoruz kendimizi? Aslında çok temel anlamıyla baktığımızda bir başarısızlık korkusu yaşadığımız için e, sabote ediyoruz. Hatta başarı korkusu yaşadığımız için bu sefer de başarırız ama başarıyı devam ettiremeyiz diye korkabiliyoruz. Bir şeyi hak etmeme duygusu kendimizi sabote etmemizi sağlayabiliyor. Ya da iyi bir şey elde ettiğimizde bu kez utanç ya da suçluluk duyduğumuz zaman da kendimizi sabote edebiliyoruz. Aslında şöyle bir şey Esra Hanım, yani kendini sabote etmek, ben ona benzetiyorum. İmgesel olarak sanki hani önümüzde bir düğme var, kendini tahrip et düğmesi bu, buna basmak gibi. Nasıl yapıyoruz bunu derseniz de belki hani insanlar şimdi dinlerken bizi diyecekler ki ya hocam ben bunu yapmıyorum. Bakın aslında sayacağım belirtilere baktığınızda hayatımızda ne kadar çok yaptığımızı zaman zaman göreceksiniz. Bir şeyleri ertelemek mesela. Yani yapabileceğinizi bildiğiniz halde bir şeyi ertelemekle ilgili. Örneğin en çok basit örneğiyle birlikte işte diyet yapmaya her gün sabahleyin kalktığınızda diyet yapmayı düşünmeniz ama buna karşılık bir şekilde ona başlamamanız ya da kararlı olduğunuz halde bir türlü yapamadığınız spor, spor salonlarına yazılmak, parayı yatırmak ama bir türlü gidememekle ilgili. Ya da atmayacağınıza dair kendinize söz verdiğiniz halde attığınız o mesaj.
İşte bütün bunlar aslında bizim kendimizi sabote etme durumlarımız.
Ortak davranış özellikleri var mı hocam bu yöntemi tercih edenlerin? İşte az önce söylediğiniz işleri çok fazla erteliyorlar. Başka örtüşen özellikler de var mı?
Tabii ki yani ortak kişilik özellikleri var öncelikle. Yani bu insanlara dışarıdan baktığınızda bir kere hata yapma e, korkusu yaşadıklarını görüyorsunuz. Yani böyle halk arasında mükemmeliyetçilik diyoruz biz buna ama hani böyle her şeyi çok mükemmel yapmakla ilgili değil. Hata yapmamak adına bir şeye başlamamak gibi oluşabiliyor. Mesela başkalarının onayına çok fazlaca ihtiyaç duyma bunun bir tanesi olabiliyor. Yani e, kendinize verdiği halde sözleri tutamamak gene öz, ortak özelliklerden bir tanesi. Bir tanesi sınırları oluşturamamak. Yani kendine ait sınırları oluşturamamak ya da oluşturmasına rağmen bu sınırı devam ettirememek. Çoğu zaman hep başlamak için bir doğru zaman beklemekle ilgili vardır etrafınızda. Mesela benim danışanlarımda var. Bir de çok hızlıca aklıma gelen bir diş, diş hekimimiz var. Yani bir biçimde sürekli şikayet ediyor. Neden şikayet ediyor? İşte kalabalıktan şikayet ediyor, büyük şehirden şikayet ediyor. Yani hep bir e, günümüzde gençlerimizin çoğunun işte düşündüğü gibi bir kıyı kasabasına yerleşmek, bir kıyı kasabasında yaşamakla ilgili sürekli şikayetleri var ve sürekli hedefinin bu olduğunu söylüyor baktığımızda. Ama neden başlamıyorsunuz, neden hani bir adım atmadık dediğimizde de işte şu da bitsin hocam, bu da bir geçsin bakalım, hani bir de şunu tamamlayayım gibi kendince başlamak için bir doğru zamanı beklediğini söylüyor ama bu doğru zaman bence hiç gelmiyor zaten.
Kendini sabote etmek kısa ya da uzun vadede psikolojik olarak nelere yol açabilir hocam?
Evet, tabii öncelikle şuna e, neden olabilir. Yani bir kere e, biz hani kehanetin gerçekleşmesi diyoruz buna. Sabote eden insanların sıklıkla yaptığı bu. Yani kendilerinin başarısız olduklarını, değersiz olduklarını, bir şeyi yapamayacaklarını düşünerek o döngünün içine girdiklerinde gerçekten bir şey yapamaz hale geliyorlar. Yani yapabilecek noktada olmasına rağmen, hedefleri olmasına rağmen, başarılı olabileceğine rağmen bir kere hedeflerini, başarılarını ve kendini sabote etmeyi, baltalamayı içeren bir davranış kalıbı. Yani sonuçta bir şekilde kendimizi hak ettiğimiz yüksek hedeflere ulaşmamızı engelliyor. Ama onun yanı sıra ruhsal olarak ne yapıyor derseniz bir kere aşırı bir kaygı yapıyor. Hata yapmamak, her şeyin en iyisini yapmak gibi kaygılarımız olabiliyor. Bu tabii sonuçta depresyona yol açabiliyor. Kendinizi değersiz hissetmek, hiçbir şeyi hak etmediğinizi düşünmek, bu sizin depresyonunuza yol açabiliyor. Yeme bozuklukları görüyoruz çok sıklıkla bu kişilerde. Çünkü e, mutlu olabilmek ya da kaygılarını giderebilmek için bu kez yemeğe yönelmeye başlıyorlar. O da çok kendini sabote etme davranışı. Yememesi gerektiğini biliyor Ama o an için yemek istediğinde tamam bu son olsun bir daha yapmam ya da hani yapıyor ardından kusturuyor kendini gibi. Yani sonuçta bulimik tarzı yeme bozuklukları olabiliyor. Öfke sorunları ortaya çıkabiliyor. Yani bunu kontrol edemediğinde kendisiyle ilgili olumsuz duygularını başkalarına yönelik öfke olarak çıkarabiliyor. Yani sonuçta hem kendisi hem çevresiyle ilişkili bütün kişiler arası ilişkileri de ruh sağlığı da maalesef bozulmuş oluyor.
Bizi dinleyenler arasında ben de kendimi sabote ediyorum galiba diyenler olabilir. Onlara önerileriniz olur mu?
Tabii ki. Şimdi öncelikle ne anlamda kendilerini sabote ettiklerini bir kez düşünmelerini istiyorum. Yani kendilerini mi çok eleştiriyorlar ya da dünyadaki güzelliği görmemek sürekli olumsuz yorumlarda bulunarak mı yapıyorlar bunu, yani negatif mi davranıyorlar ya da bir şeyleri sürekli erteliyorlar mı veya organize mi olamıyorlar? Bu davranışı yaparken benim dinleyenlerimizden ricam, yaptığınızı, içinde bulunduğunuz olumsuz duygu ve düşüncelerinizi gözlemleyin lütfen. Yani o arada ne hissediyorsunuz? Bunları gözlemleyin, bu düşüncenizi tanıyın ve daha sonra da ona meydan okuyun diyoruz. Yani bu düşüncenin e, kabaca söylemek gerekirse üstüne gitmekle ilgili. Yani önce fark edeceğiz, bize neye mal olduğunu anlamaya çalışacağız. Yani böyle de davranmaya devam edersek ne kaybediyoruz, neyi kazanamıyoruz? Kendi değerlerimizi ve hedeflerimizi netleştireceğiz bu alanda. Sonrasında da aksini yapacağız. Yani sık sık kendimizi sabote ettiğimizi fark ettiğimizde listeleyin diyebilirim ben burada dinleyicilerimize. Lütfen listeleyin. Yani mesela atıyorum arkadaşlarınızdan gelen mesajları mı cevaplamayı unutuyorsunuz ya da yapılması gereken bir ödevi mi yapmıyorsunuz? Yani onun için başarısız mı oluyorsunuz? O zaman yazın bunu. Yani bir şekilde kendinize bir plan oluşturun. Size işleri son ana bırakmak bir sorunsa bir günlük tutun, bir ajanda tutun. Dört hafta öncesinden, bir hafta öncesinden size hatırlatsın. Böylelikle planlamanıza yardımcı olsun. Yani sabote ettiğiniz ne varsa, altta hangi düşünce varsa sonuçta bunları netleştirmek, yaşama dair hedeflerimizi belirlemek ve bunun tersini yapmaya yönelik de çabalar göstermektir.
Tedavi edilebilir yani, öyle değil mi?
Kesinlikle. Yani e, düzeltilebilir diyelim isterseniz Esra Hanım, o daha şeyli olabilir. Ama önemli olan şey değişime açık olmakla ilgili. Özellikle böyle kendilerini sabote ettiklerini düşünüyorlarsa lütfen şunu hatırlasınlar. Unutmayın, siz çok değerlisiniz. Lütfen bu değeri, yani kendinizi destekleyecek davranışlar geliştirin. Kendinizi destekleyecek temel inançlarınızı bulun ve kendiniz olun. Çok yönlü, fiziksel, zihinsel ve toplumsal olarak da hem sağlığınızı koruyun hem de geliştirin diyorum.
Psikiyatr Nesrin Dilbaz'la kendini sabote etmeyi konuştuk. Kişisel gelişimle ilgili bir sonraki bölümde buluşmak dileğiyle.